İğne oyasıyla kumaşın ya da tülbentin kenarına basit bir üçgen motifi yapmayı öğreniyoruz. Bakın şimdi. Bir geçtik.
Sıkıştırmak için ilk baş
Evet, ilk baştakinde bir fazla dolama o yüzden var demek ki.
düğümü üstte.
İpimizi her zaman bu minik çekme hareketiyle, evet, böylece daha sağlıklı, daha kaliteli bir gidiş oluyor.
Şimdi buradan başa geçiyoruz.
Şimdi tamam, üçgenimizi
Bunu üste atıyoruz. İğnenin ucundaki ipi de iki kere doluyoruz. Başa geçtik. Tekrar aynı işlemi fıstıkların üzerine, gayet basit bu.
ikinciden, fıstıkların ikincisi.
Bir.
İkinci sırasını yapmış olduk.
Tekrar başa geçiyoruz.
Tekrar başa.
Arkadaki ipi üste atıyoruz. Bunu iki kere.
Hareketimiz aslında değişmiyor değil mi?
Hayır, hayır.
Tamam.
Gayet yavaş.
Yukarı doğru bir üçgen oluştuğunu zaten gördük.
Evet, kalan iki tane fıstığı yapıyoruz. Artık tekrar son tek kaldı.
Tek kaldı.
Şimdi böyle tepeye çıkarak,
İşte.
evet, bir minik üçgen.
Harika.
Dibe tekrar gelip ipimizi aşağıya inebiliriz.
Ve sonra istersek devam edebiliriz, değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel oldu.
Hani.